Bu seride avcıların sonunu getireceğiz ve onu kimle getireceğiz biliyor musunuz? Simay'la birlikte. Ejderha yeni ve Kayra'nın anladığım kadarıyla. Oğlum bu hangi ejderha?
Bu ne lan?
Oha!
Şunu bilenler yazsın. En havalı, en psikopat bir ejderhaya benziyor. Eğerine bakar mısınız? Eğer detayına bakın.
Gözlerine baksana.
Harbi bunu saklayalım. Eğer var ya koltuk gibi, yemin ediyorum Mercedes'ime de aynısını istiyorum. Oğlumun tatlılığına bakar mısınız? İsmini beğenmemişsiniz. Mercedes bunun adı. Bundan sonra favori Mercedes olmasını.
Ya Mercedes ne ya? Bari G falan yapsaydın. G serisi hani, anladın mı?
Hayır. Hayır, G kasa değil.
Mercedes.
Bu benimki B kasa.
Şu kadar güzelim ejderhaya Mercedes diyor ya.
Ya Mercedes ne ya?
Ya kızım, Mercedes, son model bir Mercedes.
Bari BMW falan deseydin de kaydıraydık.
Oo Yunus, kaçırabiliyor muyuz ejderhayı?
Gömeceğim ben bunu. <chuckles>
Hayır hayır, gömme gömme, bir şey deneyelim mi?
Gömeceğim ne oğlum ya?
Yunus, Yunus gel bir arkama atlasana kayıştan birlikte.
Gömeceğim diye.
Ejderhayı kaçırabilecek miyiz onu deneyelim.
Bildiğin.
Kayış kopar abi.
Bindiği zaman kopuyor mu? Hayır.
Ağır gelmiş olabilir ya.
Hayır bir dakika.
Koptu.
Evet, ağır geliyor.
Abi binemiyor ya.
Koptu. Happy Gas mı lan böyle?
Bunlar bir şekilde ejderhaları kaçırmayı biliyor arkadaşlar. Aranızdan bilenleriniz varsa bana lütfen yorumlarda yazsınlar. Bir de geç...
Bunun önünde ben mektup gördüm de onları açabilir miyiz?
Allah'ım 4 sayfa!
Ay!
Aa, üstüme toprak atan!
Ejderha gözü sizde. Simay sizde bizden alınan birçok ejderhayı özgür bıraktınız. Bizim işlerimize karışmayın. Bu konu hakkında pazarlık yapalım. Ejderha gözü karşılığında takımın ve senin ejderhalarının yaşaması ateş solucanı kraliçesinden zırh yaptım ve o ejderhaya hükmediyorum. Ateş solucanı ırkına hükmediyorum böylece. Not: Simay hapisten aldığınız için sağ olun. Çok masraflıydı. Artık sizde kaldı. Zaten hiçbir işini beceremiyordu. İkinci not.
Teşekkür ederim ya.
Kızım masraflıysan biz seni geri iade edelim. Öyle misin?
Bırakmayın geri, beni geri bırakmayın.
Bırakmayacağım da Allah'ım burada bir not daha var.
Hayır!
Yeni mektup Astrid heykelinde.
Şey burada.
Allah'ım burada da bir tane daha not var.
Çaldı.
Aa, çıldıracağım şimdi.
Kayra mektup.
<laughs>
Poyraz beni de sattı. Hedefi ejderha kralını ele geçirmek. Bu yolda en çirkin, en güçlü, en dehşet ejderhaları topluyor. Benimle karga burnu ormanında buluş. Yalnız gel, silahsız olacağım Kayra.
Ya Simay'ın burnu ne alaka ya?
Aynen.
Poyraz ve Kayra anladığım kadarıyla gerçekten ayrıldı. Simay bu doğru mu?
İhanet etti çünkü Poyraz artık nasıl bir güç zehirlenmesi yaşadıysa gözünü hiçbir şekilde açamıyoruz.
Bu ejderhaları biz kaçıramıyoruz. Sen bunların nasıl kaçırıldığını, nasıl yaptıklarını biliyor musun?
Yani çok az bahsettiler ama hiç denemedim.
Nasıl onları yeneceğiz?
Gizli üsleri var. Bu gizli üslerinde senin rahatsız ettikleri ejderha kökleri vardı ya, hani sen böyle ararken deli oluyordun.
Evet.
Onları ürettikleri yeri biliyorum.
Neresi? Simay nasıl gideceğiz? Ejderhalara binmiyor muyuz?
Senin sandığından çok daha yakında. Hatta burnunun dibinde olan bir şey görmedin sen.
Neresi?
Aylar boyu aylar boyunca.
Burnu kapatmıştır önünü.
Ya Allah ya Rabbi.
Sen Zebella'yla ne biçim konuşuyorsun Yunus?
Ben koskoca zebeli evinin altında bir...
<laughs> Çok komikti lan.
Ya değil mi derken burada ne var Simay?
Aha.
Sence nerede? Ara bakalım. Sence nerede? Bul bakalım.
Simay bilsek sana sormayız değil mi?
Şurada bir kürekten mürekten şurayı bir kazsanıza. Bak burada çok fazla derecede çakıl var. Burada bir yerde bir şey olabilir. Var mı? Ne var?
Aa, kömür bulduk.
Ya ne saçmalıyorsun Simay,
Yok yok,
Ya
burası mı?
gelin gelin.
ne bileyim ne var diyorsun, kömür var işte.
Gel gel.
Burada değil. Ya Simay bizi
Neresi Simay?
Bak.
oyalama ya.
Aa!
Açıl susam açıl.
Oha!
Ana.
Simay geç bakayım önden.
Oğlum fiskiye ile oynamışlar ya.
Lan Yunus temiz mi orası?
Temiz temiz.
Sandığımdan çok daha kirli.
Nasıl?
Ben de gidiyorum.
Emat yürü git aşağıya.
Allah!
Artin sen de git bakayım koçum.
Oo!
Neyse ben gidiyorum. Ne var oğlum? Merak.
Şuraya bakın.
Ne yok ki?
Ejderhaları taşlaştırmışlar. Veya yakıp kül etmişler. Şuna bakar mısın?
Bence taşlaştırma gibi bir şey bu.
Aa.
Ya da heykel de olabilir. Bir şey değil mi? Gerçekten heykel de olabilir.
Bence heykel değil oğlum. Bu bildiğin taşlaştırma bu kadar
Bak bu taşlaşmış.
Bence bak
detay.
Bundan kesin eminiz.
heykel yapacak kadar ejderha canlısı değil onlar.
Değil mi? Bak oha, gecenin öfkesinde yapmışlar.
Hem de hıçkıdığın.
Evet şey detaya bak. Abi bu bizim köydekini yapmış olmasınlar.
Kaybolan ejderhalarınız varsa çoğu burada muhtemelen.
Ona yemez gibi duruyor. Lan!
Simay nereye git? Yani galiba Simay'ın bizi
Tuzaklamışlar buralarını.
Oha!
buraya getireceğini biliyorlardı ki buraya böyle bir tuzak hazırlamış. Oo dikkat et, dikkat et. Abi dur.
Ya geri açın şunu.
Ejderha kafalarını kasalara koymuşlar.
Aa!
Balta düşmüş şeyin içine, balta çaldım.
Bunlar yine...
Bunlar balık mı?
Ne balığı? Bunlar arı gibi sokanların kafasını kesmişler. Kasa kasa bunlar kapatıp satıyorlar. Bir de farkındaysanız geçen bölümü de izlediyseniz. Oğlum rahatsız mısınız?
Bu ejderha kafası.
Aynı yere 500 kez. Evet işte ejderha kafalarını şey yapıyorlar. Bunlar böyle bir imza yapıyorlar. Ve lanet olası şu ipi kırın. Artık bundan sonra şuranın içine düşmeyin. Gelin benimle birlikte şuradan bir parkur yap.
Biraz zeki olun ya. Biraz zeki olun.
Simay bizi buraya getirdin de bunu mu görmemiz gerekiyordu? Daha başka ne var burada?
Önemli olan ne biliyor musun?
Ne?
Ejderha kökü yapıyorlardı. Ve ejderha kökünü tek burada yaptıkları için burayı kurutursan bir daha ejderha kökü üretemeyecekler.
Artin ne yapacağını iyi biliyorsun.
Kokla.
Hayır Artin arkanda buton var. Gidip her şeyi basarsın, buna niye gidip basmadın?
Görmedi herhalde ya.
Sizlere bir mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Ben hayatımda ilk defa bir filmde dublaj yaptım arkadaşlar. Ve bu film Disney'in filmi. Zootropolis 2'de bir karakteri seslendirdim ama böyle büyük bir seslendirmem yoktu. Ama bunu bir de deneyimlemek benim için inanılmaz bir duyguydu. Şimdi sizlerle birlikte teaser izleyeceğiz ve size ufak tefek şeyler söyleyeceğim.
Tuzağa düşürüldük.
Başım belada. Bu yüzden yardıma geldi. Yüzüğümü öp lanet olası yüzüğü.
Karakter kim biliyor musunuz? Benim çok yakın arkadaşım Yaren Özaydın var. Instagram'da dublaj videolarıyla tanıyorsunuzdur. O seslendirdi. Benim haberim yoktu onu bunu seslendirdi. Ses tonundan dedim ki bu Yaren.
28 Kasım'da.
O tilkinin ve tavşanın hakkından gelin.
İzninizle ekip toplantısı.
Ke bayılıyorum.
Adımızı temize çıkarmalıyız.
Onları görüyorum.
Akıllı davran, dikkat çekme. Flash flash 100 metrede yavaş. Ortamın başı dertte, şehre gitmeliyiz. Kuralları boş ver.
Flash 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 100 metrede yavaş. Biliyorsunuz ki bu karakter yavaş konuşuyor ve adı Flash, tezatlığa bakın. En sevdiğim karakter olabilir.
Neden olmasın? Zootropolis 2 28 Kasım'da sinemalarda.
Galadan size güzel bir video yapacağım. 28 Kasım'da hepinizi sinemalara bekliyorum. Bakayım benim karakterimi ilk kim bulacak çok merak ediyorum. Galiba Simay'ın dediği yer burası.
Oha!
Poyraz ve Kayra burada ejderha kökü yetiştiriyorlar.
Ne oluyor?
Arkadaşlar ya...
Ne oluyor? Köyün altında ne var burada?
Aa bak, geçen bölüm gördüğümüz şey vardı ya, heykeller. Neden burada demeye çaldığımızı anladınız mı arkadaşlar? Burada işte üretiyorlar, ondan dolayı yapacağımız şey, kimde çakmak var?
Şey var.
Bende var, bende var, bende var.
İmha imha.
Bitkileri kırın. Bunları imha edeceğiz. Bundan sonra bize hiçbir şekilde zarar veremeyecekler. Şurada bir buton var da hemen basmayın. Herkes envanterindeki tüm hepsini atıyor. Bir tane bile ejderha kökü istemiyorum arkadaşlar.
Şunlara bir hatıra yazısı bırakalım. Geldik, yoktunuz, bozduk.
Yoktunuz. Şunların bir kusura bakmayın ya sonuna da.
Duvardakini ben basmak istiyorum. Basabilir miyim?
Tabii ki de basabilirsin. Gel buraya Emad'ım. Hazırsanız.
Buraya bayrağımızı da bırakalım mı?
Simay nerede? Nerede bayrağımız?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Aa, gecenin öfkesi bayrağı. Ya şu an bence bırakma. Allah! Ne
Allah!
Ne oluyor?
oluyor? Oğlum bu ne? Ne oluyor lan? Nereye geldik lan biz?
Oha.
Simay burayı biliyor muydun yoksa? Doğruyu söyle.
Ben hayır, burayı bilmiyordum. Ya çünkü gizli yeri zaten bana güvenmedikleri için göstermiyorlardı. Orayı şimdi beraber bulmuş olabiliriz.
Simay sana biz de güvenmiyoruz.
Ya ben kaçırıldım, kaçırıldım, kaçırdılar beni, daha ne yapabilirim? Kaçırıldım bak. Aç, susuz, yemeksiz, yataksız kaldım.
Sen zaten hep kaçırılıyorsun Simay.
Zebella.
Arkadaşlar şeye bakın. Ejderha kafalı... Abi yine ejderha kafaları asılmış her yere. Aa, Emat detayı anladın mı?
Duvarlarda balıklar var.
Balıklarla evcilleştirip.
Oğlum balıkları buraya asmışlar.
Ejderha kafaları da mı kurutuyorlar? Böyle asmışlarına göre.
Ne bileyim oğlum. Bilmiyorum Artin.
Oğlum kurutma değil, süs olarak.
Şu verdikleri mesaja bak tabloda.
Simay mı lan şu?
Simay sen misin lan yoksa harbiden?
Yani andırmıyor değil.
Benziyor he.
Tabii de güzel bir
Vallahi billahi
Değil mi?
insan olduğu için.
andırıyor. Abi şu gecenin öfkesi değil mi şu tablodaki?
A!
Gecenin
Yok.
Fotoğrafını çekmişler.
bence daha çok ışığın öfkesi.
Parlak. Gecenin öfkesi olsa gözükmezdi.
Işığın öfkesi o zaman.
Evet, ışığın öfke ama o da görünmez olabiliyor.
Abi bilmiyorum işte burada bir mesela. Aa nadar madar Tepegöz. Oğlum bunlar her şeyi mi avlıyorlar? Hiçbir şeye acımıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ben anlamadım ki.
Bir şey diyeceğim, kapı var.
Emat tamam geç artık. Geçin abi.
<laughs>
Herkes geçsin. Geç abi geç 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 geç. Bence elinize kılıç mılıç alın da.
Ya Zebella sen niye en sondan geliyorsun?
Düğme var. Düğme var.
Gene düğme var.
Oğlum ben Zebella'yım. İçimden hiç gelmiyor bunu demek ama Artin hazır olduğunda bas.
Yapma.
A!
Allah!
Hayır
Derken
Ne oldu?
basma artık lütfen dokunma bir şeylere.
Oğlum bir duvar beni götürüyor. Ne oluyor lan?
Beni de götürüyor, beni de götürüyor.
Ne oluyor, beni de
Beni
Oğlum bir...
götürüyor.
de götürüyor. Aa, ejderhalar.
Allah!
Beni götürüyor.
Oğlum popomuza vura vura.
Oğlum bu ne?
Ejderhaları burada mağarada saklıyorlar. Gördünüz mü?
Allah!
Oha bu ne?
Ejderha hapishanesi.
Evet, yakından görüyorum.
Popomuzu ittire ittire götürüyor adamlar. Bu nasıl bir
Lan!
Zehirlendim.
sistem? Nasıl bir mantık?
Aa.
Abi.
Oğlum başladığım yere geri döndüm.
Nereye götürüyor bu?
Aa ne oluyor lan?
Yukarıda çıkıyoruz bir de.
Oğlum kendimi Luna Park'ta gibi hissettim.
Aa, yeter artık.
Roller coaster. Aa!
Allah!
Kendimi Phineas'la Ferb'ün yaptığı icatlar içinde hissediyorum. Bu ne?
Abi biz ne yaşadık?
Arkadaşlar bir kişi eksiyiz.
Hadi bir daha girelim.
Hayır, dur.
Kim eksik?
Zeka ortalamamız yükseldi bu sayede.
Kim?
Yukarıda kaldım.
Tamam Artin yok. Güzel. Aa geldi.
Tamam, devam edebiliriz.
Ah.
Allah kahretsin.
Geldi.
Adamlar resmen bizimle dalga geçiyor. Ejderha roller coaster'ı yapmışlar. Fark ettiniz mi?
Gerçekten ya.
Oradaki ejderha duvarı kıracağız asansörün arkasındaki.
Onları kurtaralım.
Bizi ittiren var ya. Kırdıktan sonra direkt gireriz oraya. Hadi çıkıyoruz bir daha.
Evet evet, bence bu sefer
Bir daha. Dur bir dakika basma. Herkes gelmiş tamam.
İyi tamam, çalışmadı, çalışmadı.
Nasıl?
Aa!
Ha.
Gözümün içinde çalıştı.
Tamam dur, ittiriyor ittiriyor, kır kır duvarı veya şeye gir. İçeri girmeye çalış.
Aa tamam.
Tamam.
Kenara köşeye sıkışın.
Attım ben kendimi içeri.
Kenara köşeye sıkışın.
İçeri girdim. 3 tane boş kafes var bende.
Bize saldırıyorlar. Bize saldırıyorlar.
Birinciyi aldı.
A!
Arkadaşlar gelin lütfen, boş kafesi olan gelsin. Abi ejderha
Aldım.
Zırhınızı çıkarın.
Alınmıyor bu. A, ölüyor, ölüyor.
Zırhınızı çıkarın.
çıkar çıkar. Ya ejderha öldü.
Var bende kafes.
Abi etrafa şey koymuşlar hep.
Hayır.
Hayvanların
Tuzaklı
Diken
hareket etmesi.
buralar.
koymuşlar.
Abi dikkat edin, dikkat edin.
A!
Al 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 al. Ejderhayı al, öldürmeyelim. Abi bu kasıtlı yapıldı. Ejderhaları biz öldürelim diye. Kurtarabildiklerinizi kurtarın. Abi
Tamam bak orada var.
Son bir kafesim kaldı. Son bir kafesim kaldı.
Dur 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 dur. Ben tuttum tuttum.
ben alamıyorum.
Çatal boyunu alın.
Üstte bir tane ejderha var.
Gronkle var ya. Hem de beyaz, nadir bir renk. Bir şekilde almaya çalışalım şunları.
Mor da var.
Ah.
Abi Gronkle'ları biz sokamıyorduk ki kafeslere ya. Aç şurayı, aç. Açın abi.
Tamam.
Aç, gidiyorlar zaten.
Tamam. Bak çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Onlar da kaçmaya yer arıyorlar. Asansör sistemi nereden devam ediyordu?
Bak özgürlüğüne uçuyor hayvan.
Emat buradan hızlı bir şekilde çıkalım.
Geliyoruz.
Bence burada olduğumuzdan haberleri vardır. Yürü, takip et.
Geldik.
Hadi Emat hadi. İndir. İndir aşağı.
Tamam. Dur dur dur. Geri git, geri git.
İniyor iniyor.
Tamam.
Tamam şimdi nasıl yukarı çıkacağız peki?
Gel gel. Ay, gelsene buraya.
Blokla.
Nasıl blokla?
Blok koyun.
Bana bir kazma verin. Ben hah.
Hayır hayır çalıştı.
A!
Çalıştı çalıştı çalıştı.
Ah!
Buradan nasıl gideceğiz?
Arkadaşlar ben çalıştırmadım.
Çok dikkatli olun.
Biz neredeyiz?
%100 haberleri vardır ya.
Labirentte gibiyiz ya. A, buradan aşağı, buradan aşağıya.
Aşağı aşağı aşağı.
Kır kır kır, birisi baltayla kırsın. Abi ne
Allah!
Lan ne oluyor?
oluyor?
Lan!
Oğlum asansör kazasına gidiyorduk.
Tamam.
İş güvenliği yok burada ya.
Geldik geldik.
Geldik.
Yemin ediyorum Maskeli Beşler filminde gibiyiz.
Oh.
<laughs> Aksiyondan aksiyona atlıyoruz. Seti giy, setini giy Emat.
Seti ejderhalar var diye çıkarmıştım ya.
Şunlar bir şey, bina
Lan bunlar biziz.
Bizi lütfen avcı takımına al.
Biz mi diyoruz bunu?
Ha, bize dedirtiyorlarmış.
köle bize
Yalvartıyor.
A!
yalvartıyor. Kafalarımız boynumuzu eğmişler.
A, çıkar lan bunu.
Oğlum başın her zaman dik olsun. Nerede senin kafan? Ha ha.
Ya <laughs> Emat ya Emat ya rahatsız mısın?
Hep böyle neşeli ol. Slay.
Abi Artin Martin de hepimizin kafasını koymuşlar.
Hep neşeli ol. Tamam ben kendimi düzelttim Burak'a.
Baksanıza. Zebella'yı ilk düzeltmen gerekiyordu Emat. Burada.
Zebella da gelsin. Gel Zebella nerede?
Şimdi karşıda bir kapı daha var. Gelin bakayım. Gel gel gel.
Zebella oturuyor.
Önden.
Artin.
Ben mi?
Hadi gidelim.
Artin önden.
Silah
Ya Artin yürü.
Artin. Artin.
<gasps> O neydi lan?
Simay sen önden.
A!
Yunus üçüncü sen.
Oha!
Oha!
Emat 4
Bu
Yuh!
sen.
ne?
Emat temiz mi içerisi?
İnanmıyorum.
Temiz temiz de.
Oha!
Bir dakika bekle.
Tek kirli olan şey bunun kafası.
Nasıl bir oda Emat? Ellerinde meşale tutuyorlar, görüyor musun?
Evet
Bak bak Poyraz'a
Oğlum.
ve her yerde Cüce Poyraz yazacak bundan sonra.
bak.
Nasıl?
Buğra şuna bak.
Bak.
Cüce Poyraz. Sen mi yazdın, o mu yazdı?
Ha Yüce Poyraz yazıyordu.
Aa!
C yapıyorum onları.
Şeyi fark ettiniz mi heykeldeki detayı?
A!
Kayra'yı tutuyor.
O harbiden iç savaş çıkmış.
Kayra'nın kafası var.
Bence burayı Kayra için yaptı.
Ana.
O ejderha yumurtaları var.
Lan
Allah!
Allah!
eşya.
A!
Lan!
Ne oluyor lan?
Simay! Simay kal yerinde. Simay!
No, oğlum dur.
Ben bir şey yapmıyorum.
Elleme!
Ben sabit duruyorum.
Ne olur elleme.
Ben bir şey yapmıyorum.
Oğlum bir dakika.
Bomba yağıyor. Bomba var.
Bomba.
Bombalar yağıyor şeyden, tavandan.
Lan dur, biz de onu görüyoruz yardımı.
Ejderha yumurtaları kurtarın.
Aa evet, etrafta ejderha yumurtaları var.
Buraya gelin. Buraya gel.
Al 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 al.
Ah!
Abi yumurtaları çal. Yumurtaları çal.
Hayır.
Abi
Çalamıyorum.
sakın yere düşürmeyin. Al, ben aldım. Ben aldım.
Tamam, çaldım. Çaldım bir tane.
Ölme.
Çaldım, çaldım, çaldım.
Allah!
Bombalara ölme. Bombalara ölme.
Bombalar
İleri koş.
Ejderha kalbi var.
sağdan geçin.
Bırak kalbi, bırak kalbi. Boş ver. Koş koş.
Kalbinden bize yarar olmaz.
Allah yandım. Yandım, gel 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 gel.
Merhaba. Tamam.
Ebat.
Şaltere basınca durur mu?
Bas.
Bilmiyorum, bas.
Ah!
Al, kapıyı açtı.
Şaltere bastığın iyi oldu Simay'ım ya.
Bir dakika bekle, bir dakika bekle, bir dakika bekle. Artin gel şuraya.
Artin sen de gel.
Artin hadi.
Gelemiyorum.
Artin çek hızlı.
Tamam geldi geldi geldi.
Lan
Allah kahretmesin seni.
Heh, geldim geldim geldim.
yine gecenin öfkesinin heykellerini koymuş. Poyraz eline Kayra'nın kafasını almış. Bizi böyle kola gibi çalkaladılar. Ne kolası ya? Ne gibi çalkaladılar Emat?
Ayran.
Ayran gibi, aynen. Ayran gibi çalkaladılar. Simay buradaki kapıyı açtı abi. Acaba şunlar az önce kurtardığımız Gronk'lar mı?
A, Gronkle'lar burada. Hayır, hayır, bunlar farklı renk. Beyaz yok bak aralarında.
Oğlum.
Mor falan vardı. Mor ve beyaz vardı. Bunlar farklı renk.
Oha, köprü dönüyor.
3, 2, 1 gel. Gel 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 gel.
Ama
A, Survivor
Abi.
Hah.
parkuru.
Yunis. Sen bizim arkamızı kolla.
Bir tur attım geliyorum.
Abi şurası kapalı.
Yunus bekliyoruz.
Burası da
Arkadaşlar şurası açık.
A, Burak bu şey
kapalı. Şu açığa ilk gidiyor. Allah dur, Gronk'lar düştü.
Allah!
Bir şey yap.
Hayır, hayır, hayır.
Emat vurma hayvanlara.
Harry Potter'daki yürüyen merdivene benziyor.
Aa, öyle Emat geç. Emat koş.
Aa girdim.
Gelemedim.
Arkadaşlar.
Artin nereye gitti?
Artin neredesin?
Artık karşıda.
Artin karşıda kaldı.
Arkadayım, geliyorum geliyorum.
Artin yanlış kapıya gitmiş.
Şunlar anladığım kadarıyla şu mızraklarla ejderhaları deşiyorlar. İki tane asker koymuşlar, mesaj veriyorlar. Ve demirden asker mesajı. Burada...
Dur ben o askerleri hemen hallettim bak.
Abi bir şey diyeceğim.
Oturttum. Adam ettim.
Oha, sistem yapmışlar.
Ejderha kesme makinesi yapmışlar.
Oğlum ejderha eti koymuşlar arkaya. Onu fark ettin mi? Onu pişiriyorlar.
Buraya ejderha dönercisi açmış.
Aa.
Abi ejderha
Ne tarafa dönüyor?
Kayra'nın kafası var burada.
kalbinden yemek yapıyorlar. Oğlum bir dakika sırayla bir gidelim. Şuraya Poyraz kendi kafasını... Buton var. Butona bassana yanındakine. Bir bas.
Artin butona bas.
Dikkatli olun.
Her şeye de basma ya.
Ha bir şey olmadı. Güzel.
Bir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Artık butonlara basmasam artık.
Balıkları kendileri için mi kurutuyorlar? Ejderhalar için mi kurutuyorlar? Yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Bu balıklar nereden çıktı? Daha önce görmedik biz bu balıkları.
Ya bunlarla ejderhaları tavlıyorlar, tamam mı? Sonra buraya kadar getiriyorlar işte. Kaçırıyorlar bu şekilde.
Haklısın baksana. Bak arı gibi sokanların yine kafasını koymuşlar buraya.
E işte diyorum bak.
Bu hangi ejderha? Tersten anlayamıyorum.
A, Burak hayır hayır Burak detayı kaçırdın sen. Bak ejderha kafasını koymuş yemekle cezbediyor gibi yapmış burada.
Bak.
Nerede? Ben anlayamadım. Nerede?
Bak burada bak yemek önünde.
Bir anlamadım dediğini ama.
Simay bence o tamamen dekorasyon ya.
Bence de abi şuna Emat.
Hayır, yemeği yiyormuş gibi.
Salladın gibime geldi.
Şunu gördünüz mü?
Evet.
Gronkle kafalarını yukarı asmışlar.
Oha.
Abi bunlar yemin ediyorum.
Gronkle sucuğu yapıyorlar.
Oğlum ne diyorsun?
<laughs> Bir dakika dur dur şu an baya. Şuradan aha bak evet gel. Gel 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 gel. Oha bu nasıl bir tip? Gel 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 gizli bir yer var.
Ne o?
Ha bak onu fark ettin değil mi?
Boş burası.
Dur aç kapıyı.
Yo kapı var.
Abi dur tuzak var. Artin.
Basma, basma.
Artin.
Efendim?
Artin önden.
Artin önden.
Önden. Artin geç.
Ben niye hep önden gidiyorum ya?
Geç. Aa.
Lan lan.
Spike çıkıyor. Gidemiyor musun ileri?
Yok.
Emin misin? Tuzak olabilir.
Vur
Başka kapı var.
Dur dur dur.
arkadan vur, arkadan vur, arkadan vur.
Ah, kırdım.
Git. Git git.
Tamam kırdım. Yürü.
Tamam iyiyiz iyiyiz.
Oradan bir yere gidiliyor mu Artin? Hop geldim.
Bir yer var da çok değişik.
Burası neresi ya?
Abi Poyraz Kayra kardeşler.
Oha.
Arkada
Demek ki Simay yalan söylemiş.
Aa, kafalara bak.
Niye yalan söylemiş ki?
PG olurdu.
Burası eski bir yerse Poyraz ve Kayra'nın ortak yaptığı dönemden kalma.
Ya eski değilse?
Onu bilmiyorum ama.
Ama eski değilse o zaman
Aa hayır, eski olamaz. Niye diyeceksin?
Niye?
kafasını tutmazdı.
Çünkü elinde kafası olan odalardan geçtik, öyle geldik buraya. O odalar yeniyse demek ki bu da yeni.
Ama hayır, Poyraz belki yeni ihanet ettikten sonra bunları yaptıysa.
Sanmam.
Göreceğiz oğlum şu an zaten bir...
Poyraz eğer dediğiniz kadar kinliyse buradaki K'yi kaldırır.
Bilmiyorum ama şunu çok iyi anladım arkadaşlar. Bunlar ejderha kafalarını alıyorlar. Bunlar satıyorlar. Bunlar bak, bunları bildiğim Johan'la büyük
Kime satıyorlar bunları ya?
Ben Simay'dan uzak olacağım.
ihtimal
Simay'ın dediği hiçbir şey artık beni inandıramaz.
Johan'la ben de ticaret yapıyorlar. Ya Evet bir saçmalamayı bırak.
Artin odaklandı şaltere.
Artin sendeyiz. Aç.
Artin full fokus.
Oo. Oğlum ne oluyor lan?
Lan!
Artin'e aa şey var.
Evet.
Dur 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 dur. Bunlar Spike gibi Artin'e battı.
Zehirliyor la bu.
Gelin bir. Gel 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 gel. Oğlum dur lan, yerde balta var. Baltası olmayan...
Zebella ilk defa önden gidiyor. Çok şaşkın.
Aa, bu heykel neyin nesi?
Aa.
Bu ne oğlum? Oğlum buraya bu ne? Abi.
Aa bu Viking köyünün
Viking.
Evet.
şeyleri, heykelleri.
Allah ne oluyor lan?
Aa altımız.
A!
Sakın kımıldama.
Oğlum niye yine kim neye bas?
Sakın kımıldama.
Dur mayın var.
Basma bir şeye.
Mayın var. Artin neredeyse?
Mayın yok ya bu. Ne? Bir şey var bak, çubuklar.
Ben yukarıdayım.
Atla lan buraya.
Çubuklar mayın gibi işte. Nasıl yukarı çıkacağız?
Böyle.
Buradan tırmanabilir miyiz?
Basma, basma, basma. Bastığın anda mayınlar şey yapıyor. Şuradan tırmanın. Abi yine gittiniz buldunuz size helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Gel gel gel. Abi yok.
Ya Zebella çıkılmıyor. Çukur bura, çukur.
Ya bir şey diyeceğim.
Anla artık.
Madem çıkamıyoruz gelin burada bunlarla oynayalım. Çok eğlenceli.
Simay kimleri kandırıyorsun?
Lan küçük Poyraz.
Ha?
Ellerime düştünüz.
Oha!
Poyraz. Allah! Bağladı
Lan!
Beni de.
lan beni. Beni kurtarın.
Ne yapıyorsun Poyraz?
Beni de. Hepimizi
Ne
A, beni de
yakaladı.
yapıyor la? Hepiniz mi yakalandınız?
Simay sen de öbürünü yakalasana. Bak Artin kaçıyor. Tut onu.
Ne?
Simay yakala mı?
Sinay yakalama Simay, ne
Ne?
Geliyorum.
saçmalıyorsun? Kaç Artin kaç! Kaçsana!
Artin dur!
Kaçıyorum.
Artin kaç kaç kaç!
O çok zor Artin.
Artin çakmağın varsa Emad'ı yak. Emad'ı yak.
Hayır!
Kendimi
Emad'ı yak.
Yak
Uzak dur!
hayır.
beni. Ah tamam.
Emad'ı yak.
Kaç.
Tamam kurtar.
Oğlum ben size ne dedim?
Beni de yak, beni de yak.
Bunlar dedim ihanetçi.
Aa!
Abi kaçın, açın bizi Allah. Artin de gitti.
Ben biliyordum böyle bir şey olacağını işte ya.
Simay'ı söndür Simay'ı. Simay Emad'ı söndür.
Ya yetişemiyorum.
Allah!
Sönük zaten.
Ejderha gözü sizde mi? Onu verin artık.
Ejderha gözü de bizde. Mercekler de bizde.
O kadar ejderha yakaladın. Gözünü alamadın mı?
Burka şimdi seni çözeceğim ve ejderhanı çıkar.
Ha öyle mi?
Niye böyle bir şey yapsın?
Niye?
Yukarıdan çıkarsın. Bir şey göstereceğim. Ejderhanı öldüreceğim gözünün önünde. Tamam oldu mu?
Aa, ejderha Ejderhamı öldüreceksin.
Çıkar ejderhanı.
Bu kadar açık sözlü olman gerçekten gözlerimi yaşarttı.
Hadi.
Ya ejderhanı ya da ejderha gözünü istiyorum.
Bu teklif nedense tek taraflı. Sen bize ne vaat ediyorsun?
Yakın bir vadede uzlaşmak için toplantı yapmayı.
Oğlum sen kimsin lan bizimle aynı masada oturup bizimle uzlaşmaya çalışacaksın?
Emat.
Burak beni de kurtar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır, hayır. Geri bağla, geri bağla.
Tuzağa şey yaptı.
Hayır.
Diğerlerini kurtaracak.
Emat nerede? Hadi bakalım.
Burak kaç! Kaç bizi sonra gelip kurtarırsın.
Kaçmaya çalışıyorum. Bir dakika.
Kaç!
Güle güle Poyraz'cığım.
Kaç!
Aa, galiba
Kapat kapıları Simay.
Ulan kaçmasa mıydı biz de mi alsaydık?
kapat kapat. Oğlum ejderhama bir şey yaptı. Ejderhama bir şey yaptı.
Yapmaz tabii ejderha. Merhaba Burak'a. Ben demiştim gidemezsin diye.
Ejderham nasıl senin oldu? Ulan
Ne?
Ben Drago kanlı yumruğu fethettim. Yendim onu.
Oğlum Ecel.
Baksana üstüme.
Ecel gel buraya. Ecel benim değil Emat. Aa, bağlandım yeniden.
Artık diğer ejderhanı da istiyoruz. Biliyoruz onu aldığını.
Emat.
Artık Ecel'e buradan el sallayabilirsin Burak'a.
Ya Burak ya kaçamadın mı?
Emat kaçmayı bırak, kendi ejderham artık benim değil, bana itaat etmiyor.
Bak Burak'a.
Bağladı ejderhayı. Bir ses geldi.
Burak'a el salla buradan Ecel'e. El salla bay bay de buna. Hadi bay bay. Görüşürüz Ecel.
Saçmalama Simay. Simay Ecel'e bir şey yapmayacaksın. Simay ecelinizi getiririm.
Ya biz aşağıdayız.
Bay bay.
Biz hiçbir şey yapamıyoruz Burak'a.
Hayır, bütün zırhlarını, bütün eşyalarını alacağız.
Öldürebilir miyim?
En sonunda da ejderha gözünü alacağız.
Hayır, ejderhayı öldürebilir miyim?
Hayır, hiçbir şeyimizi vermeyeceğiz. Hiçbir şeyimizi.
Öldürelim. Sonra öldürelim. Kapısına şeyini bakarız.
Simay saçmalama, ne öldürmesi Simay, öyle bir şey yapmıyorsun.
Burak şansın varken Ecel'inle vedalaş.
Henüz değil.
Vedalaş bakayım şansın varken. Çünkü veda etmeye başka şansın
Oğlum siz var ya.
Poyraz bunu mu istiyorsun?
olmayacak.
Aa evet, onu istiyorum.
Karşılığında hepimizi serbest bırakacaksın. Başka bir şey istemeyeceksin. Hepimiz basıp gideceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar ejderhalarınızı hazırlayın.
Hayır, güvenme ona. Güvenme ona.
Başka türlü çıkamayacağız. Ejderha gözünü vereceğim, hepimizi bırakacağız. İlk önce sana...
Ya yalan söylüyor Burak'a. Bu çocuğa sen niye? Aha!
Ne oldu? Çözüldün mü?
Poyraz geri bağla şunları, geri bağla şunları, geri bağla şunları.
Burak'a! Burak'a!
Ejderhana bin.
Aa!
Ejderhana bin kaç.
Yanıyorlar. Olmaz öyle.
Ejderhana bin kaç.
Burak'a!
Ejderhana bin kaç.
Merak et.
Kaçın.
Allah!
Ejderhana bin kaç. Kaç Yunus kaç.
Hiçbir şey yapamadım ya.
Yok öyle bir şey.
Yunus kaç. Kaçabiliyor musun Yunus?
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaç.
Yunus
Kaç.
Yunus kaç, bizi kurtarmaya gelirsin sonra.
Artin'i bağla. Artin'i bağla. Artin'i bağla.
Yunus git.
Onların ejderhasını da alacağım.
Yunus gidebildin mi?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Nerede olduğumuzu biliyorsun. Bizi kurtar.
Burada.
Biliyorum, biliyorum.
Artin'i bağla çabuk.
Lan beni tutamadılar.
Artin yok artık.
Beni tutamadı.
Artin nerede? Artin kaçabiliyor musun?
Artin de kaçtı.
Kaçıyorum.
Artin bu sesi verdiyse ejderhan gitti.
Artin o ejderhaya güle güle de.
Artin ejderhanı aldı senden.
Evet.
Allah kahretsin. Artin'in de ejderhasını aldı. Sakın ejderhalarınızı çıkarmayın. O ses geldiği anda ejderhaları alıyor.
Öbür ejderhanı da çıkar Burak'a. Son bir kere şov yapmak istiyorum.
Yunus bir şekilde TNT bir şey aşağı getirmen lazım.
Yok Yunus git.
Simay kapıyı kapat.
Kapatıyorum. Biz kapatıyorum.
Kapat.
Bekle.
Artin burada mısın?
Kapat kapıyı.
Hayır, kapamasına izin vermeden Yunus.
Buradayım. Buradayım Zebella.
Gelmen gerekiyor.
Açamayacağım mı sanıyorsun kapıyı?
Dışarı.
Aa kaçıyorum.
Hayır. Hayır.
Kaçabildin mi? Kaçabildin.
Kaçıyorum.
O ejderhayı her zaman
Nerede Emat?
Kaçamıyorum.
almak istedim.
Emat çıkarma ejderhanı. Ejderhanı çıkarma. Kaçın abi.
Simay şimdi mi yapıyorsun?
Ya kapattım.
Kaçın abi.
Yukarı çıktı. Ne yapayım? Düzgün bağla. Kaçıyorlar sonra.
Kaçsınlar artık, çıkacak ejderhaları yok.
Burak'a neredesin?
Emat.
Bir ara geleceğim sizi kurtarmaya, tamam mı?
Neredesin?
O zamana
Bir ara.
Gidiyor musun?
Allah kahretsin.
Lan!
Biz sizi geleceğiz kurtarmaya. Sen sadece güven bana. Allah kahretsin.
Ya nedense güvenemiyorum.
Mercedes'ini çıkar Burak'a. Biliyoruz o aşağıdaki ejderhayı aldığını.
Zıpla şunun içine.
Zıplatam. Yukarısı aç. Allah kahretsin. Her tarafa tuzak kurmuşlar.
Simay su getir.
Ebat.
Suyum yok, suyum yok.
Ebat ejderhanı bul.
Burak'a.
Ejderhanı çıkar. Ejderhanı çıkar.
Sonunda söndü. Sonunda.
Ebat ejderha...
Çıkabildin mi oradan?
Hayır, aşağı düştüm, yine tuttu beni.
Hayır.
Abi birisinin daha ejderhasını aldı.
Emad'ın ejderhasını aldı.
Abi ejderhayı eziyet ettirtiyor. Karşıya bakın. Ejderhayı yaptığına bak.
Artin, Artin hayır.
Zebella, Zebella kurt.
Yakıyor.
Ejderhayı rahat bırak Poyraz.
Kaç.
Poyraz ejderhayı rahat bırak.
Asla.
Poyraz ejderhayı eziyet çektiriyorsun. Yapma şunu.
Kaç lan.
Gel buraya oğlum. Gel buraya, kaçacağız seninle birlikte. Gel.
Hayır.
Gel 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 gel
Kaç.
Kapı kapalı ki nereye kaçıyor bu?
gel gel. Nereye kaçacağımızı şimdi göreceksin sen. Hayır hayır, gelmeden. Hayır.
Çok geç.
Hayır. Yakaladı. Dur dur dur, çıkarmaya çalışıyorum bizi. Hayır, aldı. Aldı arkadaşlar, Mercedes'i aldı. Mercedes.
Ve üstüne biniyorum.
Her şeyi alabilirsin ama Mercedes'i asla alamazsın.
Sen tekrar bak, tekrar bak. Kime biniyorum? Kim bana itaat ediyor? Bak, bak kimin etrafında dolaşıyor.
Mercedes öldür onu oğlum. Mercedes öldür onu oğlum bak.
Yunus ok atıp atıp durmayın. Artık ejderha gözü falan diye. Sizin bu kadar beceriksizden dolayı onu çalarım. Fakat bütün zırhlarınızı bana vereceksiniz.
Al al al.
Ya senin olsun be.
Zebelle mi olmak istiyorsun? Al al. Ha.
Ya sakalını kesti adam senin için.
Artin sen de at.
Kalımı atayım.
Artin at at.
Sonra
Aa, zaten kırılacaktı ya. Al al al.
Poyraz bize açsana oğlum. Oğlum hepimiz bağlı kaldık.
şimdi açılacaksınız.
Ne saçmalıyorsun oğlum?
Lan gidiyor lan.
Simay aç.
Nereye aç diyor.
Ejderhalarınıza güle güle deyin. Yeni kafeslerimi de yeni kasalarım da onlar olacak.
Heh, açıldım. Açıldım.
Açalım, nasıl yaptın?
Allah razı olsun.
Allah Allah, yak yak
Oh be.
Yak bizi.
yak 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 yak. Arkadaşlar envanterinde ejderhası kalan kaldı mı?
Ha?
Buyur, buyur, buyur.
Dur tamam, sakin.
Vallahi bu var.
Sahipli mi ejderha? Senin mi?
Evet. Allah kahretmesin.
Ben Yunus'a biniyorum. Yunus hadi. Yunus çıkabilirsin.
Hah.
Çıkar. Çıkar çıkabilirsin, çıkar, dikkat et. Oha, buradaki kalenin anlamı bu muydu? Buradaki kalenin içine mi yaptılar bunlar bu olayı? Yunus dikkat edin. Herkes ejderhasını saklasın.
Aa.
Tufana geldik arkadaşlar.